Bu eğitim videomuzda, bir ders programı yapmaya başlamadan önce, programa girilmesi gereken bazı temel bilgilerden bahsedeceğiz. Yeni bir veri dosyası açtığınızda, temel bilgiler penceresi açılmaktadır. Aynı pencere, temel bilgiler butonuna tıklayınca da açılmaktadır. Temel bilgiler penceresinde görüldüğü üzere, ders programının başlangıç tarihini girebilmektesiniz. Kurum yetkilisinin ismini, çıktılarda görünmesi için yazabilir, ünvan alanını doldurabilirsiniz. Günlük ders saat sayısı, otomatik bir şekilde 7 olarak gelmektedir. Dilerseniz bu şekilde kurumunuza göre seçim yapabilirsiniz. Eğer okulunuzda ikili eğitim yapılıyor ise, bu sayıyı fazla seçip, daha sonra sabahçı sınıfların öğleden sonraki saatlerini ve öğlenci sınıfların öğleden önceki saatlerini, zaman tablolarında kapatmanız gerekmektedir. Haftalık ders günü sayısı ise, otomatik bir şekilde 5 gün olarak gelmektedir. Eğer hafta sonu da ders yapılıyor ise, bu sayıyı arttırmanız mümkündür. Otomatik olarak 5 seçtiğinizde, hafta içi günler seçilmektedir. Dilerseniz, güncelle diyerek kendiniz de günleri ayarlayabilirsiniz. Zil, zamanları yeniden adlandır butonu ile, ders saati ayarları ve öğle arası mola saati tanımlaması yapılmaktadır. Bu işlemlerden daha sonra detaylı olarak bahsedeceğiz. Çok haftalı program yapıyorsanız, kutucuğu işaretlemeniz gerekmektedir. Çok haftalı programın nasıl yapılacağını daha sonraki videolarda anlatacağız. Eğer devlet okulu ya da özel okul kolej iseniz bu kutucuğu, fakülte ya da yüksekokul iseniz bu kutucuğu işaretlemeniz gerekmektedir. Öğretmenlerinizin aylık puantaj hesaplamalarını yapıyorsanız, k12kbs.com seçeneğini aktif etmeniz gerekmektedir. Kaydet diyerek programı bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz. Bu şekilde temel bilgileri programa girmiş olduk.